Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Haziran ayında okuduklarım videosuyla karşınızdayım. Birazcık hüzünlü bir video çünkü burada çektiğim son video bu. Ee, yarın benim buradaki son günüm olacak ve cumartesi sabahtan yola çıkacağım. İstanbul'a geri döneceğim. O odamın arka planına geri döneceğiz. Burayı sevenler için, onlar için de üzücü yani benim için de birazcık üzücü. Neyse. Bu ay yedi kitap okudum. Bunlardan çoğunu sizin gözünüzün önünde okudum. Yani çoğunu bir videoyla falan okudum. Zaten okuma maratonu vardı. Üçünü orada okudum. Ondan sonra yorumunu çektiğim ayçöreği ve elmalı turta var falan filan. Ama yine de burada da bir hafif özet geçeceğim. İlk okuduğum, okuma sırasına göre ilerliyorum bu arada. İlk okuduğum kitap Geekerella'ydı. Aslında ilk okuduğum bu değildi. Ben Illuminae'nin ilk kitabını da okudum. Hatta öyle kaç sayfada, üç yüz dört yüz sayfasını falan okudum. Bu arada rüzgar sesi olabilir, özür dilerim. Hani artık alıştınız herhalde. Ee, Illuminae'nin ilk üç yüz dört yüz sayfasını okudum ama bitiremedim gelene kadar ve buraya da getirmek istemedim. Çok ağır hani şey bir kitap olduğu için bavula boş boşuna onu koymak istemedim. Onun e, zaten yarısı falan kaldı işte. sekiz yüz sayfa mı kaç sayfaysa artık. Onun bitirdikten sonra onu Temmuz ayında okuduklarıma ekleyeceğim. Temmuz'un yirmi beşi doğum günüm bu arada, hatırlatma. Şimdi Geekerella şöyleydi. Elle adında bir asıl karakterimiz var. Bir Cinderella uyarlaması bu arada. Elle karakterimizin yine işte bir üvey annesi var. Ee, kardeşleri var, ona kötü davranan tabii ki, olmazsa olmaz. Ee, böyle şeyler var ve yıldız alanı diye bir olay var. Ve bu olaya hani aşırı geeky. Geek de şey işte saplantılı şekilde seven, her şeyini bilen, ne bileyim fan hesabı öyle şey yani nasıl anlatılır? Normal işte yani Harry Potter'ın Potterhead mi deniyor onlara? O, onlar var ya, onlar mesela bir geek sayılıyor. Onun gibi Elle karakterimiz de e, yıldız alanının geek'i. Onun tek o kargaşadan çıkartan şey yıldız alanı ve buna dair bir blogu var. Bloğunda sürekli güncellemeler, e, güncel yazılar falan yazıyor. Bu konu hakkında gelişmeleri yazıyor. Ama okuyan çok fazla kişi yok. Ama yine de yazıyor. Ee, bir tane de Darian adında bir oyuncumuz var. Kitap bu iki karakter üzerinden gidiyor. Yani bu iki karakterin gözünden anlatılıyor aynı zamanda. Benim en çok sevdiğim şeylerden biri de oydu. Aynı zamanda anlatınca benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü aynı anda o ne yapıyor aşırı çok merak ediyorum. Neyse. Ee, Darian adında bir oyuncumuz var. Ve bu Darian yıldız alanının baş karakteri olarak seçiliyor. Yeniden çekilecek filme. Ve baş karakteri olarak seçiliyor. Ondan sonra Elle ve birkaç hayran daha bu yıldız alanının. Bunu hiç onaylamıyor. Yani o karakter cidden hani Darian mı, tipine bakın, onunla hiç uyuşmaz. Karakter olarak bile uyuşmuyorlar falan filan. E, modlarına giriyorlar ve Elle işte bloğuna sallıyor adama, işte bunu mu seçtiniz, bilmem ne yaptınız, batırdınız falan filan diye. Ama bir gün bu Darian'la Elle'in e, yani bir gün Darian ve Elle karşılaşıyorlar ve hikaye çok güzel yerlere gidiyor.
Yani kapağından anlaşılacağı üzere zaten bir yaz kitabı ve e, çok çerezlik bir kitap. Sadece e, bence bir günde bitecek bir kitap değil çünkü bazıları diyor ki, ben de o bazılarındanım. İlk yüz yüz elli sayfası çok yavaş ilerliyordu. Hani böyle bir durum hikayesi okuyormuşsunuz gibi hissediyordunuz. Bazıları da diyor ki bir günde iki, bir buçuk günde bitirdim, hemen bitiyor çerezlik hani falan. O yüzden bu konuda kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Hani sizle alakalı bir şey ama çok güzeldi. Yani yazın okunacak kitaplar arasında bunu da koyacağım. İkinci okuduğum Korkuydu. Bir modern klasik zaten. Stefan Zweig'ı ben çok seviyorum. Aşırı güzel, hani psikoloji yazarı zaten. Ben Stefan Zweig'a e, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubundan başlamıştım ve çok sevmiştim. Ondan sonra okuduğum hiçbir kitap o kadar beni böyle bir Stefan Zweig'a sevdirtmemişti ama yine de hepsi çok güzel kitaplar. Korku da e, hayatının monoton olduğunu düşünüp kocasını aldatma yoluna giden bir kadının psikolojisini anlatıyor. Ve hani o yaşadığı yakalanma korkusunu veriyor. Burada korku onu anlatıyor. Sürekli böyle bir yakalanma, bir tedirginlik, bir suçluluk, bir vicdan azabı sürekli onu anlatıyor ve bunun psikolojisini okuyoruz. Ee, bence çok güzel bir kitaptı. Çoğu kişi aslında Stefan Zweig'a bununla da başlanılabileceğini düşünüyor. Ama ben yine de Bilinmeyen Bir Kadının Mektubunu tercih ederim. Ondan sonra benim gözdem, iyi ki başlamışım dediğim Fısıltı kitabı. Fısıltı'nın konusu da şu. Nora adında bir baş karakterimiz var. Normal bizim gibi bir karakter, hani okula gidiyor, normal en iyi arkadaşı var, sıra arkadaşı, en iyi arkadaşı falan filan. Ama bir gün e, derste yerler değişiyor ve Nora Paige adında, daha doğrusu adını bile bilmediği Paige'in yanına oturuyor. Çünkü hani biraz daha depresif takılıyor. Bu Paige de aslında cennetten kovulmuş bir melek. Yani İncil'deki e, konuyu biraz daha fantastikleştirip bizim dünyamıza uyarlamışlar aslında. Ve bence çok güzel bir konusu vardı. Çok fazla bahsetmeyeceğim çünkü okuma maratonu videoma şuraya bir yerlere koyarım. Okuma maratonu videomda ben bundan on dakika falan bile bayağı bahsettim yani. Her şeyini, konusunu, yazım tarzını döktüm. Kesinlikle en çok sevdiğim seriler arasına girecek. Hani şu anda da zaten tam videoyu çekerken şeye, Çığlığa başladım. İkinci kitabı. Onu da Fısıltı gibi hemen bitirmek istiyorum. Çünkü Fısıltı'yı ben bir günde üç yüz sayfa okumuştum. Yani böyle bir buçuk, bir yirmi beş günde falan bitmişti. Ay motor düştü. Ee, hemen bitmişti. O kadar akıcıydı ki ve ben yazarın ilk kitabı olduğunu bilmiyordum. Yazarın ilk kitabıymış ya. Yazarın başarısına bakar mısınız? Yani asla demem ki bu ilk kitabı. Çok sevdiğim bir yazar oldu. Ondan sonra Sonsuzluğun Sınırında'ya başladım. Bu iki kitap. Sonsuzluğun Sınırında, Hiçliğin Ötesinde. Bu kitapla hiçbir bağlantı, yani bağlantınız yok derken bunu herhangi bir okuma maratonunda veya bir yorum videosunda şey yapmadığım için bunu anlatıyorum. Aslında Sonsuzluğun Sınırında da benim aşırı fazla beğendiğim, yani bitirdiğimde Of olduğum, hani ne kadar güzel bir kitap okuduğum dediğim bir kitaptı. Ama Hiçliğin Ötesinde okumadığım için yorum videosu çekmedim. Onu da okuyunca belki yorum videosu çekerim. Sonsuzluğun Sınırında da bir zaman yolculuğunu anlatıyordu. Aslında Sonsuzluğun Sınırında Fısıltı'nın, yani ikisinin baş karakteri, Sonsuzluğun Sınırında da kız baş karakter şey, e, Alora. İki baş karakter Nora ve Alora'yı ben çok benzettim. Yani benzettim derken yaşadıkları durumlar ve bu durumlar karşısındaki duyguları çok benzediği için ikisi arasında çok fazla bağlantı kurup böyle karıştırdığım bile oluyordu. E, Alora adında bir kızımız var ama bu sonradan dahil oluyor. Bu arada yine iki kişinin gözünden anlatılıyor. Alora ve Brid Bridger. O nasıl okunuyor bilmiyorum. Ya adı şu da, şurada yazıyor. Şu Bridger. <laughs> Onun nasıl okunduğunu bilmediğim için ben zaman yolcusu diyeceğim. Çünkü çok yanlış okuyorsam çok cringe olur. Şimdi Alora ve zaman yolcusunun gözünden anlatılıyor. Ve şey, bu da çok güzeldi. Şöyle, zaman kavramı tamamen çöküyor sizde. Çünkü yıllarla anlatılıyor. Yani aynı zamanda <laughs> anlatılıyor. Aynı yıldan öyle bir şey yok. Yani yüz yıl sonrasında zaman yolcusu yaşıyor. Alora iki bin on üçte yaşıyor. O yüzden bir o yandan çok eğlendiriciydi. Böyle yıllar arasında gidip gelip hani zaman yolculuğu siz de yapıyorsunuz. Hem de kitabın e, anlatım tarzı çok hoşuma gitmişti. Bunu aslında eleştirilerim de var ama o eleştiriler o güzelliğin yanından çok fazla aslında söylenecek bir şey gibi değil ama yine de söyleyeyim. Sadece hani buradan yüz yüz elli yıl sonra hani gelişen çok az şey olduğunu düşündüm. Sadece işte hologramlar gelmiş, klişe. İşte zaman yolculuğu başlamış. Hani o kadar. Bu arada rüzgar sesi çok geliyordur ya. Hani sadece o kadar gibi geldi. Aslında hani biraz daha fazla olmalıydı diye düşünüyorum. Bir de zaman yolcumuz Alora'nın zamanına geldiğinde, bundan hiçbir spoiler değil bu arada. Alora'nın zamanına geldiğinde hani çok fazla şeye şaşırmadı. Sadece oha hani o telefon bizim normal gördüğümüz şöyle telefonları, o telefonları sürekli yanlarında mı taşıyorlar, işte data linkler çok daha iyi falan filan moduna girdi. Bir de işte arabaları falan yadırgadı. Yani birkaç şey yadırgadı. Yani sen yüz elli yıl öncesine gelmişsin, hani bu kadar mı yadırgıyorsun? Tek eleştirilerim bunlardı. Biraz daha onun o şaşkınlığını okumak isterdim. Onun dışında konusundan bahsedeyim. Zaman yolcumuz bir görev sırasında babasıyla karşılaşıyor, ölmüş babasıyla. Ve babası ona tek bir şey söylüyor. Diyor ki Alora'yı kurtar. Aslında olaylar bundan sonra başlıyor. Ve zaman yolcumuz sürekli Alora'yı arıyor. Tabii ki hani arasında hiçbir bilgi yok. Sadece adının Alora olduğu hakkında bilgi var. Hani hangi yılda yaşadığını bile bilmiyor. Ve sürekli onları araştırıyor. Onlar hakkında bilgi toplamaya başlıyor falan filan. Ve işte bulduğu bilgilerle hareket ediyor. Ve Alora'nın zamanına gidiyor. Ondan sonra orada yaşadıkları falan çok güzeldi. Yani o kadar güzeldi ki. O özellikle sonu falan hani ikinci kitabım var diye bağırıyordu. Yani gerçekten çok hoşuma giden bir kitap olmuştu. Ayçöreği ve Elmalı Turta.
Okuduğum en tatlı serilerden biriydi. Özellikle Elmalı Turta'yla beni benden aldı. Yani bu Elmalı Turta'nın sonu falan olmasaydı yine bu kadar övmezdim ama bayıldım yani, anladınız mı? Elmalı Turta'da son iki yüz, iki yüzden sonraki sayfalara falan o kadar bayıldım ki çok güzeldi. Her şey planlanmış bir şekilde yazmıştı ve hani böyle okuyordunuz, anladınız mı? Hani reading slump falan filan dinlemez yani. Direkt başla okuyorsun. Gerçekten hani tam bir yaz kitabı, tam bir reading slump kitabı, tam bir team, böyle bir fun kitabı. O kadar güzeldi ki cümleler bulamıyorum. Yani geçeceğim <laughs> zaten çünkü yorumunu çektim ben bunu. Sadece konusundan bahsedeyim. Sahra adında bir karakterimiz var. Çıkmaz denen mahalle gibi böyle herkesin herkesi tanıdığı bir yerde yaşıyor. Ve çocukluk arkadaşı Ahmet var ve Ahmet'e büyüdükçe arkadaşlıktan daha farklı şeyler beslemeye başlıyor. Ve aşkından kaçmak için çıkmazdan gittikten sonra da Emir'le karşılaşıyor ve yani Sahra'nın o değişimini, yeni şeyleri keşfedişini, ya her şeyi okuyorduk. Hani masum birinin <laughs> nasıl saçma sapan şeyler yapabilen birine dönüşünü bile okuyorduk. Çok güzeldi. Yani bir de Türk bir yazar, yani Zeynep Sahra yazarı. Türk bir yazar olduğu için Ümraniye, işte nereler vardı, Çırağan Sarayı falan, hep yani Türkiye'de olan yerler. Hani gidiyorlar ve aa ben de gitmiştim oluyorsun işte, veya isimler zaten Türkçe. Gelenekler Türkçe, işte akşam ezanından sonra eve gidiyorlar falan. Hani içinizi çok fazla ısıtıyordu bu yabancı yazarların kitaplarından sonra hani böyle bir Türk kitap böyle hani kucaklayasınız geliyordu. Ve bayağı da benim post-it dediğim bir kitap. Bu benim için çok büyük bir post-it oranı. Ben normalde bir kitabı çok az post-it derim yani. Oradan anlayın çok harika olduğunu. Okuduğum son kitap da Cinder. Cinder'ı ben son elli sayfasını falan Temmuz'da okudum, yani biraz önce okudum. Ama hani <laughs> elli sayfa için de bu aya katmadım. Cinder da Ay Günlükler'in ilk kitabı. Ben zaten bayağı bir videomda sürekli diyordum ki hani Ay Günlüklerini okumak istiyorum, Ay Günlüklerini okumak istiyordum. Hele ki e, Geekerella'yı okuduktan sonra e, hani o da bir uyarlama. Uyarlamaları eğer seviyorsam direkt Ay Günlüklerine yapışmak istiyordum ve Geekerella'yı da sevdim. Cinder'ı da zaten seveceğime eminim. Bu arada o kadar ciddi kitaptan sonra bu böyle çok hafif geldi. İki tane Cinderella uyarlaması okumuş oldum. Ama ikisi o kadar farklıydı ki. Bir kere e, Cinder bir şey, distopik bir kitap. Yani gelecekte geçiyor. Bayağı bir gelecekte geçiyor. Beşinci Dünya Savaşı'nı falan görmüşüz. Ve hani böyle cyborglar var, ayda yaşam var, ay insanları diye bir şey çıkmış falan. Hatta bizim kızımız da bir cyborg. Şurada böyle dikkat edin. Netlerse. Şuralar böyle temsil de şurası onun ayağı işte. Bizim kızımız da bir cyborg. Hatta bayağı bir cyborg. yüzde otuz küsür cyborg yani. Hani bir eli yok, bir ayağı yok. Gözlerinden biri şey, Robot, yani şeyi robot, şu dış katmanı neydi onun adı? O robot işte. İşte omurgalarından birkaç tanesi falan, bayağı bir şeyi suni zaten. Ve cyborglar çok dışlanan kişiler o dünyada. Ve kızımız da bu yüzden zaten çok zorlanıyor. Zaten bir Cinderella uyarlaması, bunun da yine kötü bir annesi, kötü kardeşleri, yine öyle bir saçmalıklarla takılıyor. Ama bu sefer çok daha farklı bir şey vardı. Çünkü hani <laughs> söyleyemiyorum, spoiler, evet spoiler oluyor. Söylemiyorum ama çok yani hani okurken daha size daha gizemi söylemeden gizemi çözüyor. Yani gizem çözüldüğünde orada bir gizem olduğunu falan anlıyorsunuz. Hani yazar böyle kendi kafasında olan dünyayı size böyle o kadar hızlı anlatmaya çalışmış ki hani elinizden bırakamıyorsunuz ama şöyle elinizden bırakamıyorsunuz. Bunun da ilk sayfaları biraz yavaştı. Ama işte son sayfasına bakmadım ama yine sonlara doğru böyle sürekli dediğim gibi bir gizem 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 olduğu için git yani bırakamıyorsunuz elinizden, kalkıp gidemiyorsunuz bile. O yüzden çok sürükleyiciydi hani o başını saymazsak. Ay günlükleri de benim büyük ihtimalle en sevdiğim <laughs> serilerden olacak. Anlam en sevdiğim seriyi asla bulamayacağım. Şöyle yedi kitap okumuşum. Ya Illuminae aslında yedi buçuk da. Neyse. Illuminae'yi yine de saymayacağım. Bir dahaki aya sayacağım. Şu korkuyu öne getiren. Hı. Toplamda bunları okumuşum. Yani yedi sayısı az ama hani sadece bir tane ince kitap okumuşum. Diğerleri hepsi neredeyse dört yüzün üzerinde olduğu için o kadar da dert etmiyorum. Bir de yolculuk falan filan. Gerçi şimdi bu Temmuz'da da cumartesi yolculuğa çıkacağız ama o hemen biter büyük ihtimalle. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalıma abone olabilirsiniz eğer beni sevdiyseniz. Bu ay okuduklarım böyleydi. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Biraz böyle garip bir günümdeydim. Bir de sürekli rüzgar esiyordu. Kesin edit yaparken yine of rüzgar sesi olacağım. Ama umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.